Yani güzel, farklı. Selamlar. 3 tane abonem. Akşam gezisine çıkayım dedim. <clears throat> Bir gezelim bakalım neler varmış. Bu Soi 6 varmış. Herkes çok önerdi, oraya gidelim bir. Saat kaç şu anda? Saat 7, 7.30 falan. Gidelim. Şimdi Bolt çağırdım. Evet, geldik. <laughs> Davay. Evet. Güzel. Evet, renkli bir cadde. Bayağı renkli. Burada hemşireler var. Rahatsızlanırsanız çekiyorlar. Hemen serum falan. Evet, böyle çeksem daha iyi. Çekiyorlar. Yani güzel, farklı bir deneyim. Benim için en azından. Evet, okuldan çıkmış kızlar var. Böyle yani. Güzel, değişik. Güzel.
Evet, buradan mekanlara çekiyorlar erkekleri. Alkol. Çoğunda evet. Eşlerimiz Tayland'a gelmek isterse boşanıp gönderiyorsunuz. Boşansın öyle gelsin. Evet, aldı götürdüler. Evet. Ablalar da benim gibi şaşkın. Evet, burası Soi 6. Soi 6 olarak geçiyor. Brokoliciler. Her şey mevcut. Evet, şimdi çıktık o sokaktan. Enteresan görüntüler. Değişik, güzel, renkli. Tayland bu zaten. Ya bu da demeyelim de. Çok güzel yerleri var ama gece hayatı bu şekilde. Tüm dünyanın erkekleri bunun için buraya geliyorlar. Güzel. Burada çok güzel. Şimdi sahil şeridine çıktım. Güzel restoranlar var. Kafeler falan, barlar, publar. Bakalım bir yerde oturup bir şeyler içeriz. Gördüğümüz mekanlarda da zaten kızlar sizi mekanlara çekiyor. Beraber bilardo oynuyorsunuz, alkol içiyorsunuz, onlara bir şeyler ısmarlıyorsunuz vesaire gibi. İşte size arkadaşlık ediyorlar. Ki buranın şöyle enteresan bir yanı da var. Kadın olmanız da çok şey değil. Gidiyorsunuz yine aynı mekanlara size bağır çağırıyorlar. Oturuyorsunuz, birlikte bilardo oynuyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. Hani işte kadının kadına karşı olan bir durumu da yok burada. O yönden güzel. Hani tek geldim bilardo nasıl oynayayım falan değil. Sizle oynuyorlar zaten, direkt çağırıyorlar. Yalnız da kalmıyorsunuz. Güzel. Şimdilik bu şekilde. Hava çok sıcak.
7-Eleven turu yapmam gerekiyor birazdan. Bu arada hello. Bu arada benden çekmemi istediğiniz videolar varsa 3 tane abonem olmuş. <laughs> Çekebilirim. Görünmesini istediğiniz yerler varsa. Burada şu an benim bir 10 günüm daha var. 10 günden sonra Phuket'e geçiş yapacağım. Burada çok güzel oturmalık yerler var. Millet yemek yiyor. Canlı müzik de var. Hello. Evet, sokak yemekleri. Hatta en meşhur yemeği zaten ve gayet güzel. Ama spicy olarak güzel. Burada menü var. Balıklarımız var. Örümceklerimiz var. Bunlar harbiden örümcek ya. Ay. Ay. Millet burada keyif yapıyor. Rahatsız etmeyeyim. Aha. İşte o meşhur. Her yeğenin zehirlendiği. Rezalet kokuyor ya. Şu an keşke bu kokuyu size yollayabilsem. Tamam, keyif yapmalık bir yer burası. Millet birasını almış. Yemeğini almışlar. Sokak yemekleri. Yiyorlar, içiyorlar, takılıyorlar. Buradan ya mekanlara ya da eve dağılıyorlar anladığım kadarıyla. Evet. Hello. Evet, burada da pişiyor. Böyle renkli standlar. Güzel ya, değişik. Kültürleri farklı, insanlar mutlu. Güleç yüzlüler zaten. En sevdiğim noktası bu. Ben İstanbul'dan çok büyük bir kaosun içinden geldiğim için benim için en önemli konu bu. İnsanları mutlu görmeyi gerçekten özlemişim. İnsanlar mutlu burada ya. Para hırsı yok. Ne bileyim, değişik şekilde. Belki yaşam koşulları aslında çok da iyi değil gibi gözüküyor ama güzel. En azından gülüyorlar. İstanbul'un kaosundan sonra, yaşadığım kaoslardan sonra şurada bir gece pazarı gibi bir şey var. Hadi oraya gidelim.
Evet, böyle sahil kıyısında. Değişik bir alan kurmuşlar ya. Burayı görmemiştim ben hiç. Gidelim bakalım ne varmış. Sokak lezzetleri vardır büyük ihtimalle. Çok güzel ya. Bütün kıyılar halka ait. İstediğiniz gibi girin, oturun, çocuğunuz oynasın. Sabah gelin denize girin. Şezlong dayatması yok. Var, istiyorsanız para verip oturursunuz. Ama dayatma yok. Aa, çok güzelmiş ha. Buranın portakal suyunu kesinlikle deneyin ya. Çok güzel. Evet, sağlı sollu. Güzellik. Ay aşırı iyi değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti burası. Harika bir yer yapmışlar. Aa. Ben burayı bilmiyordum. İlk defa geldim. Yani en azından bu saatlerde. Çok iyi ya. İnsanlar oturmuşlar. Yemeklerini de almışlar yan taraftan. Hep birlikte oturuyorlar. Burada güzel bir minnak var ya. Çok güzel. Bayılıyorum Asyalı çocuklara. Bütün çocuklar güzel ama Asyalı çocuklar. Burada birisi canlı müzik yapıyor. O da çok hoş. Acayip iyi ya burası. Çok beğendim. Ağlayacağım şimdi. Aşırı mutluyum.
Maybe
Ağlayacağım şimdi.
Sahile çıktım şimdi, tekrardan yürümeye devam. Az önce az daha ağlıyordum. İşte dans. Burada millet oturmuş. Takılıyorlar. Yine Türk abiler. Türk abiler her yerde. Dünyayı fethedecek. Şurada çok güzel canlı müzik yapan yerler var. Bilardo var. Disco. Fiyatlar da bu arada tekrar söyleyeyim çok iyi. İçeride bira max 90 baht falandır. Kokteyller 150-160 bandında devam ediyor. Serinlemeye giriyoruz. Çok sıcak, inanılmaz derecede bir sıcak var. Bayağı bayıltacak derecede. Bugün ayrı, çok ayrı bir. Burada çok tatlı bir AVM ya. Her şey var burada. Bir önceki videomda söylemiştim. Evet, burada Tops'un güzel büyük bir marketini buldum. Avokadolar, kiviler, orman meyveleri, frambuaz, çilekler. Çilek ne kadarmış? 119. Çilek pahalı burada ya. Üzümler. Sarı karpuz mu? Değişik. Ay, kavunlar, mavunlar. Her şey var. Ejder meyvesi. Şunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Değişik.
สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานแผนกโปรดิวติดต่อที่รับเครื่องเชิญนิดนึงค่ะ ขอเชิญ พนักงานแผนก โปร ดิวติดต่อที่รับเครื่อง เชิญนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Çok değişik şeyler var ya. Güzel. Burada ayıklanmış meyveler var. Nar, portakal, ejder meyvesi, kavun, ananaslar.
Bir de içecek reyonu var bunların. Bunlar taze sıkım. Hepsi. Ne kadarmış? 39 baht. 39, 59 diye devam ediyor. Çok güzel. Bunlardan çıkarken bir tane alalım. Şuradaki peynir reyonu efsane ya. Özellikle Fransız peyniri çok güzel. Denendi, onaylandı. Yani bizim peynir zevkimize en azından benziyor. Şöyle göstereyim. Kaşar. Bunlarda genellikle kaşar var ya. Kaşar seviyorlar. Kaşar kullanıyorlar. Bizdeki gibi o yağlı peynirler burada yok. Mozzarellalar, cheddarlar diye gidiyor. Burada bunu da düşünmüşler. Peynir tabağı. Bu 227 baht. 159'a var. 222'ye var. Şurada var. Bu biraz pahalı. 464. Şu tarz soslarıyla birlikte mozzarella yine. Burada pembe yumurta var ya. Bunu deneyeceğim bir ara. Alıp hususi haşlayacağım, yiyeceğim. Bıldırcın yumurtaları. Yumurta ne kadar? Kaçlı bu? 10'lu 82 baht. Makroda daha uygundur. Mesela Tops'unki de 65 baht diye gidiyor. 30'lu var. 165. Yo, fiyat aynı ya makroyla. Makroyla aynı fiyatlar. Burada şeyler var. Deniz ürünleri. Et bölümü burada. Evet. Avustralya etleri var. 100 gramı 89 baht. Kuşbaşı. Üzücü değil mi? 129. Çok farklı etleri var ya. Orada neler var? Orada balıklar var.
สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานโปรดิวติดต่อ ที่ ออฟฟิศเชิญในห้างค่ะ ขอเชิญพนักงานโปร ดิวติดต่อที่ ออฟฟิศเชิญใน ห้างค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
Tavuklarımız var. Soslu tavuk. Ne kadarmış göremedim. Hemen yanında bir adet turpumuz var. Evet, bunları geçiyorum. Bunlar çok bizlik değil. Yine tüm dondurulmuş ürünler. No video. Okay.